Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, FNAF karakterlerini sıralıyoruz. Yani korkunçluktan e, asla korkmama kadar e, şeyi sıralıyoruz. E, şimdi hemen sıralarımızı sayalım. Kırmızı olan ben bunda altıma sıçarım aga. Korkarım, sıçrarım, birazcık biraz korkarım. Bir tokat yapıştırır geçerim, yok ya. Tekmeyi koyup geçerim, bir de asla korkmam var. Abicim şimdi hemen e, sıraya alalım. İlk karakterimiz Freddy, yani bunu yani bunu yani bunu konuşmak yani bile gerek yok. Ama zaten yani FNAF'ın başrolü Bonnie, yani buraya gider. O kadar da korkunç değil ama buraya gider. Tamam, buraya gider. Chica da yani o kadar korkunç değil. FNAF ikideki gibi üstümüze atlasa belki bunu sıraya koyardım ama yani bu sıraya koyardım ama bu sıraya koyacağım, yani bunu bu sıraya koyardım ama e, bunu buraya korkacağım, yani koyacağım ya da buraya koyuyorum. Foxy, bu Foxy'den de özür diliyoruz. Şimdi gece gelip e, bize ne yapacak belli değil. Şimdi abi sırada Golden Freddy var, yani ekranda sıçramadığı için ben bunu abi sıçrarım koyacağım, yani anladın sen. Neyse. E şimdi Phone Guy var. Phone Guy'dan ben niye korkayım yani şimdi? Niye korkayım abi yani? Hatta bunu koymaya bile gerek yok. Ya zaten ben bunları hep koymayacağım ya. Bunlar hiç karşımıza çıkmıyor. Bu özellikle işte konuşuyor bu. Bu da konuşuyor. Diye bunu hiç ben de bunu bilmiyorum. Bu, bunu görüyor muyuz ben bilmiyorum. Neyse. Ee, sırada abi Phone Guy falan bunları boş ver. Sıra abicim geldik FNAF iki. Ya ben bana göre yapacağım için buradan konuşmayacağım. Yani zaten yarısı on bir sürü de FNAF karakteri var ya. Ben bunları sıralayacağım. Neyse. Ama ben şimdi kendime göre yaptığım için niye ben buraya tıkladım? Neyse, kendime göre yaptığım için e, yani abicim bu ya oğlum bu toy animatroniklerin şeyi jumpscare'ı korkunç değil ya. Ben onları full buraya koy dedikten sonra o e, benim bir tane videom vardı ya, onda nasıl korkmuştum. Toy Bonnie'nin jumpscare'ında. Neyse. Ben bunları buraya koyacağım. Bu G G miydi? Neydi lan bunun adı? Balon Boy da aynı şekilde. Mangle, yani Mangle abi sıçrarıma gider.
Ee, bunu bu sanki farklı bir oyundaydı diye hatırlıyorum lan bu. FNAF ikide yoktu ama farklı bir FNAF World'da mı öyle bir şey vardı. Onda vardı, hatırlamıyorum. Puppet abi, Puppet var ya bak, Puppet. Ya benim için abi kraldır Puppet. O yüzden ben bunu da altıma sıçarım agaya koydum. koydum. Ee, şey şimdi Withered Freddy'ye gelecek olursak ben abi bunu korkarıma koyacağım. Ee, aynı şekilde yani e, bunu da öyle koyacağım. Bunu da buraya koyayım. Ondan sonra abi Withered Chica'yı nasıl desem yani bunu buraya koyarım. Yani bunu zaten söylemeye bile gerek yok Withered Foxy'ye. Bu net bunların abi listesine gider. Tamam mı? Golden Freddy de aynı şekilde kafasıyla uçuyor bize. Şuna şuraya, ha, tamam. Öyle. Ama Shadow Freddy ben hiç karşılaşmadım ama korkunç olduğuna eminim. O yüzden ben bunu böyle aynı sıraya koyacağım bunu. Koyacağım. Tamam, şimdi sıra geldi, zaten bunları sıralamıyoruz. Abi çok kötü. FNAF üçü sevmiyorum. Springtrap abi ben benim için kraldır. Ben bunu buraya koyarım yani. Bunları öldürdü ama bunları teker teker öldürdü, öldürdü şap şap. Ne diyorum ben? Bak. Bunu öldürdü, bunu öldürdü, bunu öldürdü, bunu öldürdü. Bu kadar. O yüzden yani bu buraya gider. Bunlar bunu biraz öldürsünler. Bu sefer tam tersi olsun, neyse. Ee, şu an bir Phantom Freddy var. Ee, bunu FNAF üçe benim için korkunç değil yani. Jumpscare'lar da öyle. Bir tokat yapıştırır geçirmeye koyacağım. Ne, bunu da öyle. Ama bu bunu abi öyle değil. Bu bizi sıçradığı için ben bu, bu sıraya koyacağım. Yani Foxy'nin jumpscare'ları korkunç. Bu ne Allah aşkına, zaten bu bu Phantom Mangle. Hmm, bu da aynı sıraya gider ya. Bu da Foxy ile aynı sıraya gider. Aha. Benim en çok korktuğum oyun ve en oynamak istemediğim biri. Yani abi bunu söylemeye gerek yok yani tüm şeylere hmm, ee, ne diyecektim lan ben? Ya tamam, FNAF dörtteki tüm Nightmare karakterleri yani söylemeye bile gerek yok. Benim çıkacağı belli olmuyor. Yani belki bir gıcımızı ıstırır yatağın arkasından şey kafamızı koparır yani ne yapacağı belli olmaz. O yüzden abi ben FNAF dörtten korktuğum için full buraya koyacağım. Bu ne? Ha tamam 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 anladım anladım. Ha tamam anladım tamam. Ne olduğunu anladım. Ben abi bunları buraya koyarım ya. Bunlar buraya yemin ederim hak ediyor.
Ben bunları buraya koyarım yani. Bunlar buraya hak ediyor yani. Şu tiplere yani. Şu tipleri yani rüyanda gördüğünde ne yapabilirsin? Söylüyorum, altına bırakırsın. Bu kadar yani, bitti. Bunlara söylemeye bile gerek yok. Özellikle şu e, Nightmare var ya, onu onu söylemeye gerek yok ki aslında. Şunu abi yani bu bu hiç korkunç değil ya. Bunu bunu tekmeye koyup geçerim. Zaten küçücük boyu var. Bir santimlik bir boy var. Bir tekmeye koyup geçerim. Bu korkunç değil ama. Jacko'lara gelirsek, e, Jacko. Jacko animasyonlarda sanırım bir tek bunlar mı var lan? Ben, ben ilk defa duyuyorum ben. E niye bu iki tane what the, what the hell? Neyse aman boş verin ya. Şimdi ben bunu abi Jacko'lar zaten yani korkunç. Jacko'lar da korkunç. Diğerlerine göre daha da korkunç. Ama bence FNAF dörtteki en korkunç oyun. Ay, en korkunç oyun arkadaşlar Five Nights at Chica. Yani bunu da söyleyeyim size. Neyse. Yani Chica çok korkunç. Bu yüzden her oyunda da öyle. Mangle abi yani o kadar da yani. What the What the Ne? What the hell? Arkadaşlar ben hemen bunu düzenleyip gelebiliyor muyum acaba? Tam arkadaşlar düzenledim, bir hata olmuş da neyse. Ee, şu an bir Nightmare var. Nightmare yani Nightmare yani bütün dediğim gibi yani bunlara bununla var ya buraya koyarım ama bunlar aynı sırada var ya ikili olarak takılır. Ben buraya başka daha da animasyon koymam. Şimdi hiç sevmediğim bir oyuna geliyoruz. Onun adı da Sister Location, hiç sevmiyorum. Nefretimden dolayı buraya mı koysam diye şu an kafamda düşünüyorum. Ben abi net bunları tam şaka yaptım ama bunlara jumpscare'ları korkunç olduğu için sıçrarıma koyacağım. Tamam mı? Sıçrarım. Bu kadardan korkunç değiller çünkü. Ben şaka yaptım tabii. Korkarım olacak. Şimdi bu benim gece rüyama girip kabusuma girip niye beni ee, korkarıma koymadın demesinler. Neyse. Hayır. Tam aynı şey oldu diye korktum var ya. Bunlar da böyle. Tamam. E tamam, ben bunların hepsini buraya koyacağım. Bu yani bunlara ben net buraya koyacağım. Bunları sıralamaya bile gerek yok. Bunlar küçük gibi geliyor bana. Ben bunları da buraya koyacağım. Öyle. Neyse. Ben, ben bunu da buraya koyarım. Ben bunları da buraya koyuyorum.
Şöyle. Allah gözüm acıyor lan. Çok arkadaşlar bu arada çok kötü hasta hastalık kaptım. Bir hediye olarak hastalığım geçsin. Bir like atmayı unutmayın. Haydi. Siz yorum like ediyorsun. Neyse. Bu iş iyi. Ne boş verin, iyileşmedim tabi. Hastayım çok pis hala. Neyse şimdi geldik. Ee, F NAF Pizza dünyası. Pizzeria yani pizza e, pizza pizza var. Aha, yok yok döner boş verin neyse. Abi bak bunlar abi net hak ettiği yere oturur. Yani bunlar abi korkunç. Molten Freddy yüzde yüz korkunç. Ee, bu da abicim öyle şey yani bu da yani şimdi ayıp olmasa bu abi birinci gelir. Tamam. Zaten abi yarısı da kopya lan, bu ne? Neyse. Ben ben şu FNAF şeyi de yaparım. Bitti. Hemen arkadaşlar ben bunu hemen sıralayıp geliyorum. Tamamdır arkadaşlar, sıraladım. Olduğum için zaten videoyu da geç bitirmek istiyorum. onuncu dakikasındayız zaten videonun. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Bir de hatalar olmuş bazıları. Mesela abi ee, nerede abi Nightmare Mangle? Ha, tam burada. Mesela ben abi bunu şuraya koymuş. Yani kim bir cesaretlenip de yani seksen yedi ısırığını gerçekleştirmiş bir animatroniğe gidip bu koyar. Yani ben de bilmiyorum. Bu ben bunları buraya koymak istiyorum. Yani bunlardan asla korkmam ben. Animatronik yani. Hatta sen, ben sana buraya bile koyarım yani o derece hiç korkunç değilsin. Neyse. Bazı hatalar olmuş böyle yani son son şeyi böyle ben bir bakın şöyle durun bekleyin. Şöyle bir göz gezdirin abi. F B Fenerbahçe neyse. Şöyle ben bir gezdirin. Bakın. İkinci kere. Tamamdır arkadaşlar böyle. Neyse arkadaşlar yani ben e, siz bakmışsınızdır. Eğer yani hata yaptıysam onu da yorumlara yazarsınız. Bugünlük videomuz bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz. Eğer daha da fazla böyle video yapmamı istiyorsanız kendinize iyi bakmayı unutmayın ve görüşürüz.